Kocanız size "Onu giymesen iyi olur" ya da "O adamla öyle konuşma" dediğinde bu onun güvensiz olduğu anlamına gelmez. Zayıf, kıskanç ya da sizi kontrol etmeye çalışan biri olduğu için de değildir. O bir erkek olduğu için, diğer erkeklerin nasıl düşündüğünü çok iyi bildiği içindir. Siz bu etkileşimi zararsız görebilirsiniz. Samimi bir gülümseme, kibar bir kahkaha, kısa bir sohbet. Ama o, o adamın gözlerindeki düşünceleri bilir. Bakışları, işaretleri, gizli niyetleri tanır. Bu, kontrol etmek değil, korumaktır. Arada fark vardır. Gerçek erkekler sadece bedeninizi değil, onurunuzu, iffetiniz ve duygusal güvenliğinizi de korur. Siz tehlikeyi görmeseniz bile o görür. Her söylediğine katılmak zorunda değilsiniz. Ama bazen onun uyarısının güvensizlikten değil, sevgiden geldiğine güvenin. Bu içgüdüdür. Umursamayan erkek hiçbir şey söylemez. Sizi seven ise zor olsa bile uyarır.